Kayseri İl Müftülüğü ve Türkiye Diyanet Vakfı Kayseri Şubesi olarak her yıl olduğu gibi bu yılda Ramazan ayı içerisinde Kayserili ihtiyaç sahibi kardeşlerimize yardımcı olmak için seferberlik başlattık. Özellikle koronavirüsün herkesi etkilediği, dünyayı etkilediği bir zaman diliminde Ramazan ayı içerisinde ihtiyaç sahibi vatandaşlarımızın huzur içerisinde ibadetlerini yapabilmeleri, iftarlarını ve sahurlarını yapabilmeleri için Kayseri İl Müftülüğü ve Türkiye Diyanet Vakfı Kayseri Şubesi olarak yardım kolileri hazırladık ve her birisinin içerisinde görmüş olduğunuz üzere bu ihtiyaç maddelerinin, gıda malzemelerinin bulunmuş olduğu kolilerimizden şu an için 1000 adet hazırladık ve bunları bugün itibariyle dağıtımına başlıyoruz. İnşallah Ramazan ayı içerisinde sokağa çıkma yasağının olmadığı günlerde ihtiyaç sahiplerine bu yardımlarımızı ulaştırmaya devam edeceğiz. Bu vesileyle bizlere yardımlarını ulaştırarak bizler vasıtasıyla ihtiyaç sahiplerine Ramazan ayında iftar ve sahur imkanlarını daha rahat yapabilmeleri için maddi destek sağlayan bütün hayırseverlerimize teşekkür ediyorum. Ayrıca bu Ramazan ayı içerisinde özellikle sosyal medya başta olmak üzere televizyon ve gazetelerimizden sizlere inşallah din hizmetlerini yürütmeye gayret göstereceğiz. Ayrıca eğer dini anlamda, dini içerikli sorularınız da olacak olursa müftülükten Alo Fetva kanalıyla sizlere inşallah ulaşmaya çalışacağız. Ben her bir kardeşime hayırlı Ramazanlar diliyorum, hayırlı iftarlar diliyorum, hayırlı sahurlar diliyorum. Yüce Mevla ihtiyaç sahiplerinin ihtiyaçlarını gidermeye gayret gösteren hayır sahiplerimize mallarında bereket versin, kendilerini dünya ve ahirette mutlu ve huzurlu eylesin. Allah'a emanet olun.